Sen affedicisin, affetmeyi seversin, sen rahmet ve merhamet sahibisin. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rab. Bizlere rahmetinle ve mağfiretinle muamele eyle ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin, ibadetlerimizde, taatlerimizde, şükürlerimizde bizlere daim eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlere her türlü kötülüklerden ve çirkinliklerden muhafaza eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlere kendine kul, Habibine ümmet eyle. Bizlere sırat-ı mustakiminden ayırma ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda musallada bulunan kardeşimize de rahmet eyle. Rahmetinle ve mağfiretinle muamele eyle ya Rab. Geride kalanlarına sabırlar ihsan eyle ya Rab. Makamını cennet eyle ya Rab. Dualarımızı makbul eyle ya Rab. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rab. İbadet ve taatlerimizde, şükürlerimizde bizlere daim eyle ya Rab. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha.
Şu musallada bulunan kardeşimizin bu halinden ibret alacağız. Her zaman önümüze gelen şu musallada bulunan kardeşimizin yerinde biz kendimiz olsak, acaba amelimizde, bu an yaptıklarımızda, şu anda yaşayışımızda ebedi alem olan, o sonsuz olan ahiret yurdunda cennete mi giderim, cehenneme mi giderim diye bir muhasebe yapma fırsatı olsun inşallah. Böyle kardeşlerimiz genç yaşta ahirete göçmeleri kaza sonucu oldu biliyorsunuz. Bizleri derinden üzüyor ama Rabbimin hükmü böyle. Ölümlü dünya, bazen genç, bazen yaşlı, bazen orta yaşlı. Rabbim hakkımızda hayırlı ölümler nasip eylesin. İmanla, Kur'an'la bu dünyadan ahiret alemine göçmeyi, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı cümlemize nasip eylesin. Evet değerli kardeşlerim, şu anda musallada bulunan bu kardeşimize dünyadan ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul eylesin. Rabbim bu kardeşimize rahmetiyle ve mağfiretiyle muamele eylesin. Makamını cennet eylesin. Geride bırakmış olduğu aile efradına sabırlar ihsan eylesin. Evet, namaz için.
Allah için namaza, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, her kişi niyetine uyalım hazırda bulunan İmam-ı Aziz'e.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için ve mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, cenaze yeni mezarlığa gidiyor. Onun için karıştırmamanız için yeni mezarlığa gidiyor. İnşallah. Rabbim rahmetiyle.